Başkan Miro gayrı Suriye'de. O gelene kadar bize düşen vazifemizi yapıp hem Altay'ı alacağız hem de dosyaları alacağız.
Doğru söylüyorsun Azad Reis. Eğer bu dosyaları alamazsak Miro Başkan olmak üzere tüm örgüt derimizi yüzer.
Haklısın Rıfkı. Ancak öyle bir plan var ki Türkiye Cumhuriyeti artık PKK ile uğraşamayacak.
Peki plan nedir?
Geçen defa patlamadan önce polise müdahale etti. Ancak bu sefer müdahale etmeden patlatacağız o depoyu.
Ne bombası ki bu?
Canlı bomba.
Her zamanki gibi PKK'nın ve Rıfkı'nın oyunlarını bozdum. Her zamanki gibi vatan için çatışmaya girdim. Yaralarımı sardım. Şimdi geriye tek bir şey kaldı. Karakola gidip polislerle birlikte abim Ömer'i bulmak.
Gayrı ne ortada Başkan Miro kaldı ne de farklı bir örgüt. PKK'nın şehirlerdeki gözünü tek tek bitireceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Başkan Azad, efendim, size mühim haberlerimiz var.
Ne haber Selim?
Efendim, Başkan Miro Suriye'ye gitmemiş. Kendisinden de bir türlü haber alamıyoruz efendim. Ne yapalım? Emredin efendim.
Başkan Miro'ya bir şey mi oldu? Daha ne?
Hiçbir bilgimiz yok. Ama bu işte Altay olabilir efendim. Ondan şüpheleniyoruz.
Altay mı? Tahmin etmeliydim of! Ki Rıfkı ne? Başkan Miro'ya bir şey olursa örgüt bizi bitirir.
O zaman biz de her yerde başkanı arayalım. Peki ya canlı bomba ne olacak?
Şimdi canlı bombanın sırası değil. Hemen Başkan Miro'yu bulmanın sırasıdır şimdi.
Selamun aleyküm Altay abi.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin Ali. Seni hangi rüzgar attı buraya? En son Ankara'da değil miydin sen?
Devletimiz bana da görev verdi. Görevim sizin yanınıza gelip Rıfkı'nın işini bitirmek.
İyi iyi, hoş geldin. Sefalar getirdin. Benim de sana verecek vazifem çoktur. Devletimizin seni buraya vazife için göndermiş olması iyi olmuş. İsabetli bir karar.
Vazifem neyse vatan için yapmaya hazırım.
Vazifene gelecek olursak. Bilirsin, Başkan Miro öldü. Ve onun ölüm haberini Rıfkılar aldı. Şimdi her yerde onu arıyorlar. Çünkü örgütün en önemli başkanlarından bir tanesiydi Başkan Miro. Arasınlar bakalım. Onlar Başkan Miro'yu ararken sen ise onların karargahlarına gidip Rıfkı'yı öldüreceksin.
İyi de Rıfkı nerede?
Rıfkı nerede mi? Saklandıkları yerinde. Adresini vereyim. İstanbul Esenyurt, Fikret Osman Caddesi. Oradaki terk edilmiş büyük depoların içinde karargahları var. Karargahta bir tek Rıfkı var dediğim gibi. Hemen gitsen iyi olur. Çünkü Miro'yu bulamayan teröristler er ya da geç karargaha döner. O zaman sıkıntı olur. Yani polisle birlikte baskın vermemiz gerekir. Sen tez gidesin, tez dönesin. Allah yar ve yardımcın olsun. Haydi, gazan mübarek olsun.
Peki.
Azat başkan adamları alıp gitti. Ben ise tek kaldım.
Artık sonun geldi Rıfkı.
Nereden geldin?
Beni nasıl buldun?
Gayri, akla karanın ayrılma vakti geldi. Türk'ün ayak sesinin duyulma vakti geldi. Bozkurtların olunma vakti geldi. Senin işin de burada bitti. Gün Türk'ün PKK'yı yıkma günüdür.
Sen bana güç ver Allah'ım, buradan kurtulmamı nasip et.
Vay vay vay. Esirimiz iyileşmiş. O zaman bize Altay'ın yerini verebilirsin.
Ancak sen öldüğünde yerini verebilirim.
Neyse. Hala direniyorsun. Ama olsun.
Başkan Rıfkı ölmüş efendim. Maalesef. Maalesef yetişemedik.
Bu nasıl olur? Nasıl? Adam karargahtaydı.
Efendim, karargahta hiç adamımız yoktu. Hepsi Başkan Miro'yu aramaya gitmişti efendim.
Bu nasıl olur? Nasıl? Altay şimdi bizi bile vurup öldürebilir.
Selamun aleyküm Altay abi.
Sonunda döndün demek. İyi iyi. Peki haber ne?
Rıfkı öldü.
İşte bu çok iyi bir haber. Demek Rıfkı'yı öldürdün. Peki abim Ömer. Onu gördün mü? Nerede? Onu bulabildin mi? Söyle bana Ali.
Depoda bir tek Rıfkı vardı. Kimseyi görmedim.
Demek abim Ömer'i başka yerde tutuyorlar. Onu başka yere kaçırmış olmalı. Telefon çalıyor. Alo. Alo.
Demek Altay sensin ha? Şu meşhur istihbaratçı Altay.
Siz kimsiniz? Adımı nereden biliyorsunuz?
Beni hafife alma. Ben TC'nin her adamını bilirim.
O zaman Türk'ün yazdığı destanları da bilirsiniz.
Bilirim. Ama artık sıra bizde. Abini arıyorsun, değil mi? Ömer'i.
Sen kimsin lan? Soysuz köpek. Abime ne yaptınız? Abim Ömer'e ne yaptınız he? Kimsin lan? Soysuz köpek! Kimsin?
Merak etme. Ömer iyi durumda. Ama ölmemesi için dosya gerek. Benim kim olduğuma gelince. Ben büyük başkan.
Büyük başkan mı? Her neredeyseniz ininize kadar sizi bulacağım. İninize kadar.